Gemideki köle. Padişahlardan biri acemi bir köle ile gemiye binmişti. Köle hiç deniz görmemiş, gemi yolculuğunun zahmetini tatmamıştı. Bağırıp çağırmaya başladı. Korkusundan titriyordu. Bağırmasını dindirmek için ne kadar uğraştılarsa boşa gitti. Kölenin bu hali padişahın da keyfini kaçırdı. Gemide bulunanların hiçbiri onu sakinleştiremedi. Yolcular arasında bilge biri vardı. Padişah şöyle söyledi. Eğer müsaade ederseniz ben onu çabuk sustururum. Padişah lütfedersiniz deyince o bilgenin emriyle köleyi denize attılar. Köle dalgalar arasında yuvarlanarak birkaç defa batıp çıktıktan sonra saçından tutup gemiye doğru çektiler. Gemiye yanaşır yanaşmaz iki eliyle dümene sarıldı. Yukarı çıkarıldıktan sonra da bir köşeye oturdu ve sesi kesildi. Bilgenin bu tedbiri padişahın çok hoşuna gitti ve bundaki hikmeti sordu. Bilge dedi ki, önceden boğulmak acısını tatmadığı için gemideki selametin değerini bilmiyordu. İşte bunun gibi sıhhatin kıymetini de hastalığa tutulanlar bilir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.